Arkadaşlar merhaba. Bugün çekiliş videosu çekeceğim. Mübarek bugün de kar güzel yağıyor. Eskişehir arkadaşlar burası. Daha yeni çıkarttım bizim aslanları. Hepsini kapadıydım evin içine. Çekiliş videosunda neyi vereceğiz arkadaşlar? Ücretsiz bir tane yavru vereceğiz. Rottweiler dişi. Şu an hamile olan prenses. Prenses de gecenin yavrusu. Gece orada kakasını yapma derdinde. Prenses, kızım. Ne yapıyorsun babacığım? Ne yapıyorsun babacığım? İnekler de çıktılar dışarı. Evet, sulayın bakalım bir. Aferin sana Hera. Hera dün ayağını tekrardan basmaya başladı. Yine kaldırdı ya. Ben çözemiyorum arkadaşlar bir türlü. Şu bir hafta 10 gün daha bekliyoruz. Büyük ihtimal fakülteye gideceğiz artık. Çünkü veterinerler burada bunu halledemediler, çözemediler. Ne olduğu net bir şekilde belli değil. Evet. Evet, hepsi tuvalet derdinde bayağı sıkışmışlar. Bulundukları yerleri pislemiyorlar arkadaşlar. O konuda Rottweiler'lar çok iyi. Arkadaşlar, ücretsiz yavruyu veriyoruz. Yavruyu verirken de ama sizden de birkaç talebimiz olacak. Bu videonun sonuna kadar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Çekilişe katılma nasıl olacak? Öncelikli olarak kanala abone olacağız arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra beğeni yapacağız. Ve bu paylaşımın, bu videonun altına katıldım diye yazacaksınız. Sonrasında paylaştığımız videoların yorum kısmında da ne kadar aktif olan insan varsa arkadaşımız, yani katıldım deyip bununla yetmeyecek. Diğer videolarda da aynı şekilde yorumda görebildiğimiz arkadaşları listenin içerisine katıp sizin önünüzde canlı bir şekilde çekiliş videosunu yapacağız. Çekilişi kazanan arkadaşımıza da çok güzel bir Rottweiler yavrusunu sahiplendirmiş olacağız.
Bu bir fırsattır arkadaşlar. Çünkü gece Eskişehir'de bilinen en iyi rotlardan birisi. Onun bir çocuğunu, onun bir yavrusunu sahiplenmiş olacaksınız. Prenses de Almanya'dan gelme. İzmir'den getirdim onu. Almanya'dan İzmir'e gelmişti. İzmir'den getirdiğim çok güzel bir dişi. Genç dişi. Daha 2-2,5 yaşlarında. Gece de işte Temmuz'da 3 yaşına girecek. Gece de genç. Çok bir sizden zorluk istemiyorum. Sadece videolara beğeni ve like atmanız, yorumlarla bizi desteklemeniz. Yani izleme süresinde de hızlı geçişler değil de arkadaşlar. Sonuna kadar izleyebilirsek bu bize bir destek olur. Yani Rottweiler sayfası olarak Rottweiler'a gönül veren arkadaşların izleyebileceği güzel, dürüst bir kanala sahip olmuş olacağız. Ya görüyorsunuz arkadaşlar bahçeyi. Yani burada köpeklere zulüm olabilecek hiçbir altyapı mevcut değil. Zaten o amaçla da bakmıyoruz. Ben Rottweiler'lara gönül vermiş bir insanım. Rottweiler'ları çok seven bir insanım. Hani bu ırk bende çok ayrı, apayrı bir keyfi var bende. Onun için ben bu kadar meşakkatine giriyorum. Ama hani ben bir üretim yapayım, düzgün şey yapayım falan filan desem bunların hepsini ben kapatırım. Hep takipte tutarım. İşte ne zaman çiftleştirmem lazım, bilmem ne lazım falan filan. Hani bu politikaya girmiyorum arkadaşlar. Hani ben şu bahçeye girdiğim zaman şu kalabalığı görmeyi benim hoşuma gidiyor. Bu kalabalıkla beraber olmak, bunların sevgisini görebilmek, bunlar beni zaten hoşnut ediyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Hani niye tekrar ediyorum derseniz de hani atlıyorlar arkadaşlar videoları. Ondan dolayı tekrardan gelsin. Çekilişe katılım nasıl olacak? Bu videoya katıldım diye yazacağız. Sonraki diğer videolarda da yorumlarda görebildiğim arkadaşlar, yani en sık yorum, ne kadar çok sık yorum yaparsanız listeye girmiş olacaksınız arkadaşlar. Listeye çıkartacağız. Doğum olduktan sonra, yavrularımız geldikten sonra çekiliş kuramızı çekeceğiz. Sonra hak eden arkadaşa da yavruyu göndereceğiz.
Hera, Hera. Şşt, hayır. Hera ile Pusu anlaşamıyorlar arkadaşlar. Sürekli sürekli bu şekilde. Hera sürekli Pusu'yu darlıyor. Yani saldırı moduna giriyor mu? Girmiyor saldırı moduna. Pusu da çünkü karşılık da vermiyor. Pusu zaten çok bunaldığı zaman harır harır yapıyor. <laughs> Ondan sonra etrafında hiçbiri kalmıyor zaten. Pusu hamile olarak geldi arkadaşlar bize. Çoban köpeğiyle bir eşleşme olmuş. Şu an gördüğünüz iki tane bir enik var. Onlar kaldı elimde. Onları da ücretsiz olarak sahiplendirme yapıyorum. İkisi de dişi. Bu yavrulardan isteyen olursa da bunları da verebilirim. Ne yapıyorsun sen? Kızım sen ne yapıyorsun? Prenses? İşte hayır. Gel gece. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Hayır. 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 Şşş. Hayır. Hayır. İn aşağıya. İn aşağıya. Hayır. Hayır. Bütün olayı Hera bozuyor ya. Geceyle Prenses aynı yerden geldiler arkadaşlar. Birbirlerine orada temas etmemişler. Hep ayrı durmuşlar. Getirdiğimde ben hiç şey görmedim. Bunların üstünlük kurma şeylerini görmedim. Bia bizim çok sakindir. Bütün dişilerle anlaşır. Yani daha ben bir defa hırladığını, kırladığını görmedim. Hep böyle oyun derdinde hoplar zıplar. Ama işte Hera kabul etmiyor burada başka bir üstünlük kurmak isteyen bir dişiyi. O zaman bir sindirme politikasına hemen bir gidiyor. Arkadaşlar yeni videolarda yine görüşürüz. Takipte kalalım. Abone olalım, like atalım. Sizden çok bir şey istemiyoruz. Tekrardan söylüyorum. Çekilişte inşallah Rottweiler'a gönül veren bir arkadaşımıza yavru gider. Zaten kime gittiyse de onun takibinde de bulunacağım arkadaşlar. Hani burada videolarını da çekmiş göndermiş oluruz. Güzel bir aile olalım. Hoşça kalın.